Herkese merhabalar arkadaşlar, ben GHASTTR, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squad Busters'ı deneyeceğiz arkadaşlar. Ama ilk önce bir videoyu durdurup bir ayar yapıp geliyorum arkadaşlar. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ayarımı yaptım arkadaşlar. O zaman iyi seyirler. Supercell ID hediyemizi alıyoruz arkadaşlar. Okçu Kraliçeyi şu an açmış olduk. Bakalım. Oyuna yeni başlayacağım bu arada arkadaşlar. Bakalım. Dünyada yok ama çıkacak arkadaşlar. Çok kısa bir süre içinde oyun globale çıkacak arkadaşlar. Çıkış yapacak. Evet, bakalım. Haritayı buldu şu an. Bakalım nasıl bir oyuna benziyor. Biraz küçültebilirsem kamerayı iyi olacak gibi. Şöyle bir ayar yapayım ben ona. Biraz daha küçük oldu şu an. Tamamdır. Ayarım oldu arkadaşlar. Şimdi oyunu yeniden öğretiyor. Ben buraya geçmiştim arkadaşlar. Neyse. Barbar mı alacağım diyor. Şey mi alacağım diyor. Colt alacağım arkadaşlar. Colt'u aldık. Normalde Colt vermiyor bu arada oyun size. Niye şey yapamıyoruz? He, durması lazım değil mi? Tamam. Şöyle devam edelim. Tamam. Altınları toplayalım. Kutular var. Kutuları paramparça ettik. İskeleti de parçalamamız lazım aynı zamanda. Gerçekten güzel bir oyun. Facecam'i düzelteyim. Şimdi diyor ne alabiliriz? Barbar alalım arkadaşlar bir tane de. Şöyle hatta önden barbarı gönderelim. Biz arkadan atış yapalım. Altın da toplamış oluruz. Niye altın toplayamıyoruz? Aa, orayı kırdılar oyuncular arkadaşlar. Çok değişik bir olay oldu orada. Bakalım. Altınımızı aldık. Şuradan. Hadi gidip şuna saldıralım arkadaşlar. Şöyle El Primo'ya doğru saldırı yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Çok güzel. Barbar alalım tekrar. Biz saldıralım arkadaşlar. Güzel. El Primo'yu bayağı mahvettik arkadaşlar. Umarım orayı kırmaz. El Primo'yu kovalıyorum arkadaşlar. Çok güzel. Yok edildi diyor. Evet. Elmasları alalım arkadaşlar. Bayağı bir şey aldım şu an. 9 tane elmasımız var. Colt alayım. 2 tane Colt'umuz oldu. Tamam.
Bayağı iyi bu arada Colt almak ya. 15 tane şeye sandığı açabiliyormuşuz bu arada. Şöyle şuraya saldırırsak mı? <clears throat> Saldıramadık arkadaşlar. Şuna saldırmayalım da şu adama saldıralım arkadaşlar. Çok güzel. Çok iyi. Bayağı saldırdık arkadaşlar. Şöyle iyileşme bastım. Adamı kovalıyorum. Bayağı aldık adamı. Yok ettik ve elmaslarını da aldık bu arada. Bunu da yok ettik arkadaşlar. Oradan da elmas topladık. Şu an 7.ymişiz. Ücretsiz sandık. Colt mu alsak? Colt alalım ve Colt artık seviye atlasın arkadaşlar. Colt'un seviye atlaması iyidir. Daha iyi vurur. Tamam. Şöyle. Ne oluyor? Bayağı. Aha. Adam aldı. İyileşme basalım. Oh, mahvediyoruz adamı şu an. Adam kaçıyor o yüzden. Çok güzel. Şöyle. Bayağı bir saldırı oldu arkadaşlar burada. Adamı mahv mı ettik? Ne yaptık? Bayağı şey yapıyoruz. Çok güzel. Şu an 6.'yız arkadaşlar oyunda. Bakalım. 60 elmasımız oldu arkadaşlar. O 61 oldu hatta. 62 falan oldu şu an. Şöyle bir şeyleri geliştirelim artık arkadaşlar. Okçu kraliçeyi alalım. Bir tane de okçu alalım. O 84 olduk ve anlamadım bir şekilde 6. olduk arkadaşlar. Şöyle bebek ejderhayı da keselim. Kazandık arkadaşlar. Bakalım ne olmuş şu an. Birinci olmuşuz arkadaşlar. Çok güzel. Squad Busters'a birinci olduk arkadaşlar. İzlediğin için teşekkür ediyorum. Bir de sandık açacağız sanırsam. Kaç elmas? 285 elmas. Olmuş arkadaşlar. Sandığımızı da açıyoruz. Efsanevi sandık mı? Yok. Sıradan, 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 ender. Ne geliyor? Bakalım. Ve yeni bir karakter geldi arkadaşlar. Şiirci mi ne? O geldi arkadaşlar. Çok güzel. Yeni karakterimiz de geldi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gerçekten iyi oldu. Kitap diyor. Kitaptaki şeyleri alabiliyormuşuz arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Bütün ödülleri alalım arkadaşlar. Güzel. Şu üstteki karakterleri açabiliyoruz mu? Yok. Tamam.
Kitapta hala 4 tane almadığımız bir şeyler varmış arkadaşlar. Onları da alalım. İstediğimiz modu da seçebiliyoruz mu? Yok. Öyle bir şey yokmuş. Şunları da alacağız arkadaşlar. Bayağı bir şey aldık. Sandığımızı da açtık. Hatta markete bakmak istiyorum ama marketi nerede oyunun bilmiyorum. Haydi oyna biraz ilerleyelim diyor. Oyna diyor. Hadi oynayalım o zaman arkadaşlar. Tekrar bir oyuna girdik arkadaşlar. Bakalım ne olacak bu sefer. Savaşçı bekleniyor. Gene birinci oluruz ki biz. Çok iyi. Ne diyor? Tamam. Neyle başlamak istiyorsunuz? Barbar iyiydi arkadaşlar. Barbarla devam edelim arkadaşlar biz. Barbar şöyle saldırsın iskeletlere. Altın toplayalım bir yandan da. Oo, geldikçe geliyorlar. Tamam. Bayağı bir şeyler topladık arkadaşlar. 5 şimdi El Primo'yu alalım arkadaşlar. Tamam. Şu kutuya dalalım arkadaşlar. El Primo'yu aldım. Evet, bir daha sandığımız geldi. Okçu kraliçeyi de aldım arkadaşlar. Çok değişik bir şey oldu arkadaşlar şu an. Şöyle saldırdığımızı alıyoruz şu anlık. Bayağı bir şeyler aldık arkadaşlar. Tekrar gidiyorum. Neyi alalım? Şu şeyi, yeni karakteri de alalım arkadaşlar. Bayağı güçlü olduk yalnız. Ben size bir şey diyeyim mi? Bayağı güçlü olduk arkadaşlar. Burada altın gibi bir şey vardı ama hemen şey toplamamız lazım. Şu ağaca bir saldıramıyoruz mu? Evet, saldırabiliyoruz şu an. Aa, elmas kazanıyorum. Şu an bul diyor. Bunu almak için bul lazımmış arkadaşlar. Öyle anladım ben. Bayağı iyi saldırıyoruz. Tekrar sandığı açıyoruz. Ne çıkacak? El Primo'yu geliştirelim arkadaşlar. 2 tane daha El Primo lazım bize zaten. Şu altını da alalım. 6 tane elmasımız var şu anlık. Şöyle şeye dalalım. Güzel. Devam edelim arkadaşlar. Şundan da 2 tane aldım arkadaşlar. Saldırmaya devam edelim. Devam ediyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle. Goblin'den altınları düşürdük arkadaşlar. Oo, bayağı elmas düştü oradan. Onları da alalım. Bayağı bir şeyler aldık ama şu an paramız yetmiyor sandığa.
Şöyle goblinlere mi saldırsak, ne yapsak? Şöyle devam edelim arkadaşlar. İyi. Şu an kasa açabiliyoruz arkadaşlar. Gidelim kasayı açalım. Aa, kasa gitti ki. Şurayı toplayalım o zaman. Tamam. Aa, ne oluyor? Alan varmış oyunda, alan. He, bayağı hasar yedik alan yüzünden. Ne oluyor böyle? Alan da yavaş yavaş şey oluyor. Oyun da bayağı kastı arkadaşlar. Şuradan alalım o zaman. Neyi alalım? El Primo maxlansın arkadaşlar. Şu an büyük bir El Primo'muz var. Bayağı burayı temizledik arkadaşlar. Neyi alabiliyoruz? Kraliçe aldım. İki tane daha kraliçemiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu bayağı vurdu bize. Şu an ortaya doğru gitmeye başladık. Tamam. Bayağı iyi. Oo, bayağı düştü burada. 37 tane oldu. Ne alalım? Okçu. Bayağı iyi. Oo, bayağı bayağı. Colt alalım bir tane de. Bayağı 97 olduk arkadaşlar. Oo, 110 olduk. 119 olduk. Rekor kırıyoruz arkadaşlar. Resmen. Şuradan bir tane de Colt alalım şöyle. Geleni geçeni indiriyoruz arkadaşlar. Şöyle devam. Arkadaşlar ne oldu öyle?
Neyse arkadaşlar, tekrar birinci oluyoruz. Çok güzel. Gerçekten iyi bir oyundu arkadaşlar. Ha, birinci olamamışız. Üçüncü olmuşuz. Olsun arkadaşlar. Üçüncü olmak da iyidir bence. Bizden de iyi oynayan varmış ama biz de çok iyi oynadık. Tekrar bir sandık açıyoruz bakalım. Ne çıkacak? Karakterlerin adlarını da bilmiyorum. Güçlenmek için dokun diyor. Hadi sıradan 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 büyük geldi arkadaşlar. Ne geliyor? Greg diye karakter geldi arkadaşlar. İzin istedi oyun. İzin ver dedim. Tamam. Ne diyor? Bunu da al diyor. Aldık arkadaşlar. Altınımızı aldık. Kitapta ne var? Bu görevler olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bir de şuna basalım. Ödül al diyor. Altınımızı da aldık arkadaşlar. Çok güzel. Böyle ilerlemeye devam edeceğiz. Tabii ki de isterseniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.